Evet, yani bakıyorum üç beş yıldır pek genç de çıkmıyor. Neden çıkmıyor deyince <laughs> herhalde bu akşam anladım. En iyi arabesk fantezi müzik erkek şarkıcı Bilal Sonses.
Bilal Sonses.
Bilal, sen iyi bir, iyi bir bestecisin. Onu söyleyeyim. Bir besteci ekspertizi olarak konuşuyorum. Kutluyorum seni can yürekten.
Herkese iyi akşamlar. Bu ödülü almamı sağlayan kıymetli dinleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Başta canım annem, anneannem ve tüm aileme beni bugünlere getirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Tabii bu başarının bir de gizli mimarları var. Yapımcımız Samsun Demir, menajerimiz Kortan Kurnaz, asistanım Mustafa ve tüm ekibime çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz. Coşkun abi çok teşekkürler. Coşkun Sabah'a da kocaman bir alkış.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ve geldik.